Sen dedi kimin karısına kons diyorsun dedi. Orada benim kafadan <laughs> sıcak suyu döktüler. Dedi yapamam. Ya Allah bismillah deyip <laughs> diye bir yanı. Ben genel cerrahım, ne oluyor burada? <laughs> Burada genel cerrah var.
Delidir, yakalayın!
Ambulansla birlikte biniyoruz. Arkadan birileri ittiriyor beni içeriye. Tekrardan ambulansa iniyoruz.
Herkese merhabalar. Absürt Vakaların yeni bölümüne hoş geldiniz. Absürt Vakaları daha önceden takip edenlerin bildiği konseptimizle bugün karşınızdayız. Bugün bir konuğum var yanımda. Arkadaşım Sıtkı Can Çetintaş yanımda. Sıtkı hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
İstersen kendini tanıt. Ben seni tanıyorum ama izleyicilerimiz de seni tanımış olsun.
Evet, herkese merhabalar. Sıtkı Çetintaş ben. yirmi sekiz yaşındayım. Yaklaşık bir üç yıllık yüz on iki geçmişliğim bulunuyor. Ondan öncesinde dört yıllık özel hastanelerde çocuk hemşireliği geçmişliğim var. Birçok absürt vakaya şahit olduk. Onları da dilimiz döndüğünce paylaşmaya çalışacağız.
Biz Sıtkı ile hemen hemen her akşam oturuyoruz böyle yaşadığımız vakalarla ilgili konuşuyoruz. Sıtkı'nın başından geçen çok ilginç olaylar var. Öyle olunca da dedim ki bunu kamera karşısında anlatmamız lazım. Çünkü gerçekten çok absürt olaylarla karşılaşmış Sıtkı. Sıtkı normalde İstanbul yüz on ikide görev yapıyordu. Daha sonra Avusturya'ya geldi. Şu anda yayını Avusturya'dan yapıyoruz. Sıtkı meslekte üç yıl geçirdikten sonra Avusturya'ya geldi.
Evet.
Özlüyor musun mesleği?
Özlenmez mi şimdi? Hayatımız boyunca bunun için çabaladık. Bir paramedik olma amacımız vardı. Olduk, bunu da yaptık, başardık. Fakat sonrasında hayat koşulları bizi buralara getirdi.
Başaramadık abi.
Ya İstanbul'da da kötü bir bölgede çalışıyordun aslında. Yani Pendik çok iyi bir bölge değil.
Evet, evet, evet. Çok hızlı başlamış.
Evet.
Hızlı başlamış.
Zamanın Pendik altısında çalışıyordun.
Evet. Pendik altıda ilk başladım ben yüz on ikiye. Biz dört yüz vakaları, dört yüz elli vakaları gören bir ekiptik.
Yıl kaç?
O zamanlar iki bin yirmi birlerde.
iki bin yirmi birlerde o zaman hızlı olduğumuz dönemler.
Evet, evet.
Yani vakaların da kötü olduğu zamanlar.
Evet.
Tabii o zamanlar çok yoğundu istasyonlar.
Evet.
Ama sonradan tabii istasyon sayıları arttı. Şu anda daha makul sayılarda çalışmalar yapıyorlar.
Evet, evet.
E burada ne yapıyorsun Avusturya'da?
Öyle. Burada ne yapıyorum? Bu son altı aylık dönemde bir küçük bir dükkanımız oldu Avusturya'da. Orada döner işi yapıyoruz. Döner, hamburger, makarna, salata.
Bütün menüyü...
Bunları yapıyoruz. Evet.
<laughs> Neydi?
<laughs> Dolu dolu bir menümüz var.
Kleine Wagel ama
Kleine Wagen ama große menü diyoruz.
ya küçük küçük bir Wagen ama büyük bir menüye sahip.
<laughs>
Evet, gerçekten de çok lezzetli yapıyorlar eşiyle beraber. Paşa Kebap bu videomuzun sponsoru da Paşa Kebap.
Evet.
<laughs> Paşa Kebap sponsorluğu da bu videoyu çekiyoruz. Yani Paramedik olarak yetiştin, paramedik olarak büyüdün diyebiliriz.
Evet.
Çünkü sağlık meslek lisesinden itibaren, küçük yaşlardan itibaren bu meslek adına yetiştirildin. Daha sonra burada bambaşka bir sektörde bambaşka bir iş yapıyorsun.
Evet. Aslında buraya ilk geldiğimde amacım denklik alıp paramedik olarak çalışmaktı fakat süreç sandığımız kadar kolay işlemiyor. Avusturya, diğer Avrupa ülkelerine oranla birazcık da bu, bu konuda birazcık sıkıntılı oluyor.
Ya Avusturya'da, evet Almanya sanırım daha rahat bu işte ama Avusturya birazcık daha zor.
Evet, evet.
Onunla ilgili de eğer talepler olursa gerekli bilgilendirme videosunu çekeriz eğer sen de istersen tabii.
Tabii, tabii, tabii. Tabii ki seve seve.
Peki o zaman ben sana yavaş yavaş sorularımla başlayayım.
Tabii, buyurun hocam.
Şimdi kanalın adı Absürt Vakalar.
Evet,
Aslında konseptimizin adı da bu tam olarak.
evet.
E, meslekte yaşadığın absürt bir olayı sormak istiyorum sana. Şu ana kadar yaşadığın, meslek hayatında yaşadığın en absürt vakan neydi?
Şöyle düşündüğüm zaman bir vakam vardı. Pendik Devlet Hastanesi'nden Marmara'ya nakil olarak almıştık. Vakamız kolonya içen bir e, bayan hastamdı, yaklaşık kırklı yaşlarda. Yaşlarla çıktık, vakayı almaya gittik. Neyse içeriye girdik. Eşi tamamen keyif amaçlı.
İntihar amaçlı mı içmiş? <laughs> Şey, fakir, fakir içkisi yapmış.
<laughs> Keyif amaçlı. Evet, evet, aynen öyle. Fakir ilişkisi. Eşiyle beraber yan yana duruyorlar. Eşi de alkollü aynı zamanda. Fakat eşi kolonya içmemiş.
Heh.
Kadının göz e, görmede hafif bir bozukluğu var. Sonrasında biz nakil olarak aldık hastayı. Sedyeme geçireceğim. O sırada hemşire arkadaşlardan birisi geldi. Bana vaka konsültasyon olarak verilmişti. Yani Marmara'ya götürecektim ben. Orada hekim değerlendirip sonrasında tekrardan Pendik Devlet'e naklini sağlayacaktım. Hemşire arkadaş bana vakayı anlatırken ben de kendisine e, vakamız zaten kons. Biz konsültasyona kısaca kons diyorduk. Şeyde yüz on ikide. Vakamız, vakamız kons hemşire hanım.
Tabii kolsu, kolsu kullanıldı başka bir <laughs> sektör daha olur.
Evet, evet, evet. Başka şeyler de var. Vakamız kons hemşire hanım tekrardan gelecek dedim. Fakat sonrasında vakamızın eşi bana yanıma yaklaştı ve sen kimin eşine kons diyorsun? Orada benim kafadan <laughs> sıcak suyu döktüler böyle. İnanılmaz bir şeydi. Gerçekten yani hiç tahmin etmediğim bir şey.
<laughs> Ama nereden tahmin edeceksin ki?
Yani hiç yani öyle bir amacım da kesinlikle olamaz hastalığında. Hastam yani bir de ortam da <laughs> yani ona uygun bir ortam değil yani. Sonrasında şahıs gerçekten üstüme yürümeye başladı.
Dayı da alemciymiş demek.
Tabii tabii yani o zaman kafası da güzel kendisinin. Sen dedi kimin karısına kons diyorsun dedi. Aman abi dedim, gözünü seveyim. Vallahi dedim o anlamda demedim ya. Adam ama anlamıyor zaten, kafası yerinde. Anlatmaya çalışıyorum, sakinleştirmeye çalışıyorum.
Fakat anlatamadık kendisine.
Nasıl çıktınız oradan?
Yani çıkmak zorunda kaldım. Bir an önce ekip arkadaşlarıma dedim, vakayı hemen alalım, çıkıyoruz arkadaşlar.
Ya öyle yerlerde gerçekten çok ciddi problem yani.
Yani kaçtık bir anlamda.
Tabii canım ya zaten bak kritik yerlerin çoğunda kaçtık terimini söylemek bence yanlış değil.
Yani evet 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 kaçıyoruz.
Kaçıyoruz yani. Mecbur kaçıyoruz çünkü abi ca- canın canı yok yani.
Çünkü bela geliyor karşı taraftan.
Evet. Bir de çok kötü bir <laughs> yanlış anlaşılma olmuş.
Evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Kanka Kons.
Aynen öyle. Sonrasında hastane koridoruna geçtik. İçerisi ana baba günü zaten Pendik Devlet.
Aha.
O giriş bölümü çok kalabalık oluyor.
Zaten çok sıkıntı o giriş çıkışlar.
Bilen bilir.
Evet.
Evet ve şahıs arkamdan hala bağırıyor. Yani sen kimin karısına kol tutuyorsun falan. Yani bunu bağırarak söylediği için oradaki hasta yakınları da duyuyor. <laughs> Yani oradan çok sıkıntılı. Dışarı çıkıyorum ama kıpkırmızı. Öyle tam o sırada yani Allah gönderdi herhalde. Ee, Yaklaşık üç dört tane e, asayiş ekibi, evet polis ekipleri içeriye girdiler.
İyi bari.
Ne oluyor dedi bana. Abi dedim şunu alın gözünü seveyim dedim ya. <laughs> Dedim bizi perişan madara ettiniz. Asayiş ekiplerinin çok fazla müdahalesini gördük. Çok hızlı bir şekilde müdahale ettiler. Yani inanılmaz adamı gel buraya deyip aldılar. Ters arkaya aldı kolları arabaya yatırdı dışarıdan. Bunun üstüne vuruyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Neyse biz o hastayı hemen ambulansa bindirdik. Sonrasında tam hareket edeceğiz. Polis ekibi geldi. Şikayetçi misin vakadan dedi. Yok abi dedim ya. Ben <laughs> ne diye yani adam yani şimdi ben şimdi emniyete gitsek ne diyebilirim adamın hanımına kons dedik böyle böyle oldu.
Yani ufacık bir kelime yanlış anlaşılıp nasıl bu hale gelebilir?
Ama yani <laughs> çok inanılmaz bir vaka. Sonrasında bir tehditler tabii. Biz Marmara'ya gittik gelemez sandım peşinden. Polis ekipleri de bırakmış orada.
Ha.
Beş dakika sonra Marmara'ya girdi benimle beraber.
Hayır.
Yani ben girdim Marmara'ya. Beş tabii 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 bırakmak zorunda kaldılar.
Tabii sen şikayetçi olmayınca onlar da bir şey yapamıyorlar zaten.
Beş dakika sonra Marmara'ya girdi benimle beraber kendisi. Yine tehditler. İşte senin çalıştığın yeri biliyorum, geleceğim oraya. Fakat e, tarif ettiği yer de bizim Pendik beş istasyonu. <laughs> Dedim gelebilirsin. <laughs> Ben orada değilim. Arkadaşlar da kusura bakmasınlar. Gelen giden oldu.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Böyle bir vaka geçti hocam başımızdan. Bilmiyorum yani.
Vallahi ilginç yani şöyle hani okullarda özellikle Latince kelimeleri kullanırken çok dikkat edilmesi gerektiğini ifade ederler.
Evet.
Yani bütün meslek okullarında Özellikle bu uyarıyı yaparlar. Bu da güzel bir örneği oldu bunun.
Evet, evet. Çok önemli.
Ya abi senin söylediğin ve anlaşılan şey tabii ki birbirinden çok farklı.
Kesinlikle. Şimdi ben orada vatandaşa da hak veriyorum. Vatandaş bizim ne söyleyeceğimizi bilmiyordur ve bu şekilde algılayabilir.
Ya şimdi kons kelimesi hastane ortamında gayet normal, anlaşılan bir kelime.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama işte işin içine bilinmeyen biri girdiğinde çok saçma durumlar ortaya çıkıyor.
Evet. Evet. Hayır. Çok net.
<laughs> Saçmaymış gerçekten ya.
Aman aman dikkat edin. Hani böyle e, vakalarımız var diyebilirim.
Evet, absürt vakanı konuştuğumuza göre aslına bakarsan çok da gerçekten absürt olan bir vakaymış.
Evet. Evet.
Şimdi sıradaki soruma geliyorum sana. Mesleki hayatında yaşadığın en kaotik durum.
En kaotik durum. Şöyle geriye dönüp baktığımızda ya yüz on iki çok kaoslu bir ortam fakat benim en kaotik durumum bence ben hastanede yaşadım. Bir mavi kod olayında. Gece e, dört buçuk beş sularıydı. Aort diseksiyon olan bir hastamız vardı. Yaklaşık çok uzun bir dönem baktık. kırk gün falan baktık biz o hastaya.
Hı hı.
Ee, bir de hastanede bütün sıkıntılı vakaları genelde ben üstlenirdim. Maalesef öyle bir şeyim vardı.
Düz taban diyoruz biz oraya.
Evet, evet. Evet. Hastamız o kadar riskli, ol- riskli olduğu için tam bankomuzun karşısındaki odaya koymuştuk.
Hı.
Yerleştirmiştik hastamızı. Gece dört buçuk beş suları üç arkadaş, iki bayan arkadaşım bir de ben nöbetteyiz. Yorgunluktan dolayı hafif kafamı koydum bu şekilde. Hafiften gözlerim kapanmış. Tam o ara bir çağrı zili çaldı, hemşire çağrı zili. Ayağa kalktım. Hülya vardı yanımda hatırladığım kadarıyla. Hülya diye bir arkadaş. Hülya dedi ki dur sen ben girerim dedi. Hayır dedim ben gireceğim. Girdim odaya, inanılmaz ortam kan. Yani duvarlarda kanlar var. Hasta oturur vaziyette. Hastayı gördüm. Trakeostomili bir hastamızdı zaten. Ee, ismini hatırlayamıyorum şu anda hastamızın. Lütfen dedim sakin ol. Öksürmek yok, hapşırmak yok. Sakin olun, yavaşça dedim arkanıza yaslanın.
Trakeostomiden mi kan geliyor yoksa ha
Trakeostomi. Trakeostomiden kan geliyor. Lütfen dedim arkanıza yaslanın, sakin olun. Hastamızı sakinleştirdim, arkanın, arkasına yaslandırdım. Hemen arkadaşıma söyledim. Kat hekimini davet etmesini istedim kata. Ve e, primer hekimini aramasını istedim profesörümüzün. Profesörler de o saatler biliyorsunuz yani aramak birazcık sıkıntılıdır ama vaka, vaka çok sıkıntılı yani.
vaka sıkıntılı.
Vaka belli ki az sonra bir şeyler olacak. Sıkıntılı bir vaka. Hocamızı aradık. Hocamızla bizzat görüştüm. Bana söyledi. Sıtkı hemen trakeostomi valfini çekin. Yerine valfli, valfli e, trakeostomi kanülünü takalım.
Valfli. Gümüş kanül takılıydı o zaman.
Doğrudur.
Ha, çıkarttınız ve valfli kanül taktınız.
Gümüş kanül takılıydı. Çıkardık. Aynen, aynen öyle. Valfli kanül takmamızı istedi hekimi.
Hı hı.
Ben de yani meslek hayatımda hiçbir zaman trakeostomi takmamış bir insanım. Çok fazla bakımlarını yaptım, ilgilendim, nasıl olur, nasıl biter bilirim ama hiçbir zaman trakeostomi değişikliğine girmedim.
Hı hı.
Hele ki öyle bir riskli vakada hiçbir zaman girmedim.
Ya normaldir bu, evet.
Kat hekimini davet ettik. Kat hekimine söylediğimde ben dedi bilmiyorum. Nasıl, nasıl hocam dedim. Yani görev sizin. Dedi yapamam. Hocam dedim nasıl olur, yapmanız lazım. Vaka dedim sıkıntılı. Ben dedi yapamam, bilmiyorum. İş başa kaldı. Yapacağız. Neyse hemen ortamı hazırladık. Steril bir ortam sağladık. Hülya ile beraber karşılıklı çalışıyoruz. Hastamız ortada. Kanülü yavaşça çıkarttım. Sonrasında burada bir pıhtı vardı. Kan pıhtısı. Hülya dedim ben şurayı bir temizleyeyim. Sonrasında dedim yavaşça oturtalım kanülü. Tam pıhtıyı temizledik. Temizlediğimiz anda hasta yani ciddi bir anevrizma oluştu. Ve buradan ciddi bir kanama. Yüzümüz, üstümüz, her yerimiz kan. Kat hekim başımızda. Kat hekim bağırıyor. Mavi kod, mavi kod. Biz aynı şekilde mavi kod verelim diye seslendik. Hemen mavi kod verildi. Ben o arada şey yaptım. Elimde kanül.
Hı hı.
Yani ihtiyari onu söyledim. Ya Allah bismillah deyip <laughs> kanülü oturtturdum. Oturtturduğum an hastadan <gasps> diye bir yanıt. Hasta direkt nefes almaya başladı. Hemen aspirasyon yapmaya başladık.
Eyvah.
Kanül için temizlemeye çalışıyoruz. Kanama bir yandan artıyor. Burada anevrizmadan dolayı şişme oluyor.
Şişlik başladı.
Şişme başlıyor. Buraya bir yandan bası uygulamaya çalışıyoruz. İçeriye her giren yoğun bakım ekipleri girdi ilk önce içeriye. Dediler burada ne oluyor?
Her yer kan revan.
Yani inanılmaz üstümüz, başımız. Yani duvarlar kan, yerler kan, her yani inanılmaz kaotik bir ortam. Sonrasında anestezi hekimimiz girdi içeriye. Kendisi çok gergin bir şekilde ortamı gördükten sonra çok gerildi. Bu hastanede genel cerrah yok mu diye bağırmaya başladı. İşin bence en saçma yeri, İçeriye bir tane adam girmiş, tanımıyoruz. Deri montlu, deri ceketli bir adam. Yani mavi kod esnasında yabancı birisinin ne işi var içeride? İzliyor, benim şey bizim vaka müdahale edişimizi izliyor. Arkadaş gelmiş, oradaki kattan hemşire arkadaşlardan birisi. Siz kimsiniz demiş. Yaklaşık yanına. Ben genel cerrahım, ne oluyor burada? <laughs> Böyle bir şey var mı? <laughs> İnanılmaz. Yani bizim müdahale etmemiz lazım yani cerrahsınız.
Orada feryatlar figan var.
Ve arkadaş, arkadaş şöyle yaptı. Burada genel cerrah var. <laughs> Yani inanılmaz bir durum gerçekten. Fakat kendisi müdahale edemeyeceğini, vakanın kendisini açtığını belirtti. Bu sırada aynı zamanda primer hekimle irtibat halindeyiz.
Çok iyi bir şey.
Herkes seni arıyor ya. Ne oluyor?
Baba sen neredesin ya?
Yani perişan olduk burada ya.
Sen neredesin ya?
İnanılmaz yani. Yani perişan etti bizi ya adam.
Herkes genel cerrah arıyor. Genel cerrah <laughs> eli cebinde orada bekliyor.
Evet. Abi perişan olduk ya. Neredesin abi? <laughs> Adam deri mont falan gelmiş. Hiç olacak bir iş değil yani gerçekten.
Abi.
Sonrasında primer hekimiyle haberleştik. Sıtkı dedi acilen ameliyathaneye hazırlayın.
Ameliyathane.
Geliyorum dedi zaten kendisi. Ben ilk staj dönemimde e, ameliyathaneye girmiştim. Sonrasında ilk defa hastanede başıma geldi böyle bir şey, ameliyathaneye girme olayı. Biz hastayı indirdik aşağıya. Ameliyathane kapısında bekliyoruz. Normal süreç. Yani içeriden birisi gelir, hastayı alır. Ameliyathane hemşireleri, anestezi teknikerleri gelirler, hastayı teslim alırlar içeriye.
Oraya bir hemen bir nokta koyayım. Bilmeyenler için ileteyim. Ameliyathanenin e, belli bir noktasına kadar yarı steril alandır. Oraya kadar steril kıyafetler olmadan girilebiliyor. Yani sedye ile <clears throat> hasta getiren kısım tam olarak sıkıların olduğu tarafta. Belli bir yükselti vardır zaten. Ondan sonra steril alandır. Or- orada ayakkabılar değişir, kıyafetler değişir. İçerideki ekip de sterildir dolayısıyla. Oradan sonrasında sıkıların girmesi normal zamanda yasak. Girdirmezler yani.
Evet. Fakat bu çok da normal bir zaman olmadığı için hatta bizim başhekimimiz, hastane başhekimimiz de bir K B B uzmanıydı.
Hı hı.
Aynı zamanda o da ameliyata gelmişti. Kapı açıldığında ileriden kendisi bize sesleniyordu. Gelin gelin diyordu.
Hı.
Adam biz hemen girdik içeri.
Tabii acil.
Ameliyathane odasına kadar girip hastayı hatta ameliyathane sedyesine kadar nakletmiştik.
Ama bu durum gerçekten çok acil bir durum yani.
Evet, çok çok acil bir durum. Hızlı müdahale edilmesi gereken bir durum.
Evet.
O an e, müdahaleyi sağlayıp gerçekten hastamızı e, iyileştirmiştik. Fakat e, sonrasında bir hafta on günlük e, bir süreçten sonra hastamız başka bir komplikasyondan dolayı maalesef vefat etmişti.
Allah rahmet eylesin diyeyim.
Evet.
Ya kaotik durumu yönetmek gerçekten çok zor.
Çok.
En çok yüz on ikide zaten böyle şeyleri yaşıyoruz.
Evet.
Hastanede güvenli ortamda bunu yaşayabilmek de çok büyük iş yani. Hani zor çünkü bütün ekipmanlar elinin altında aslında.
Evet. Kesinlikle.
Her şey var ama bunu yapamıyorsan, yani yapmana müsaade edilemiyorsa, ya hasta buna müsaade etmiyorsa, durum buna müsaade etmiyorsa bir kaos çıkıyor ortaya.
Kesinlikle.
Ee, aslına bakarsan onlarca, yüzlerce insan da girse o odaya, işi yapacak olan bir kişi.
Evet.
Yani ekip olarak hareket etmek çok önemli. Gerçekten çok ciddi bir kaos.
Ya e, çok fazla kaosun arasında kaldık aslında. Baktığım zaman şu an kaostan konuştukça böyle kafamda sürekli vakalar gelip gidiyor. yüz on ikide ben yine bir kaosun ortasında kaldım. Bir asker eğlencesine gittik biz vakamız.
Hı hı.
Girdik ambulansa içeri. Bir kavga olmuş orada. Onun için gittik biz. Sonrasında yanımda bayan arkadaşım çalışıyor.
Hı hı.
Sen dur dedim. Ben halledeceğim. Geleceğim. Alacağım vakayı geleceğim de. Ya kardeşim nereden alıyorsun? Aşağı sana araba biniyor. İndim aşağıya.
Neyse gençler orada toplanmışlar. Kavga hala bir bölümü devam ediyor. Neyse birinin kaşı açılmış ama arkadaş alkol almış herhalde. Ambulansa bindiremiyoruz. Ya abi ambulansta birlikte biniyoruz. <laughs> Arkadan birileri ittiriyor beni içeriye.
Girme.
Tekrardan ambulansa iniyoruz. Bu iki üç kere devam ediyor. <laughs> Yine çıkıp çıkıp ya ben beni bırakın arkadaş, ne oluyor ya? Böyle bir şey olabilir mi? Perişan olduk yani. İn çık in çık in çık in çık.
Adam bunu gelmiyorsa gelmesin ya. Beni ne ittiriyorsun?
Ya aynen öyle yani. Arkadan sürekli bir ittirme var. Evet.
Bir bıraksalar zaten biz adam ikna edeceğiz, alacağız yani.
Evet.
Gelmek istiyorsa gelecek, gelmek istemiyorsa gelmeyecek. Bir şekilde ayarlayacağız ama abi bir grup var.
Evet.
O grup yani her şeyin olayın içindeler onlar yani.
Evet.
<laughs> Onlar seni bir şekilde bir şeyin içine itip çıkartıyorlar.
Aynen öyle.
Benim böyle bir kaosta yanlış hasta almışlığım var biliyor musun?
Yaşadık ya. Yok yani.
Yemin ediyorum. Şeyde Kartal'da, hatta böyle mahallesinde vereyim. Hürriyet Mahallesi'nde. Hürriyet Mahallesi'nin de Hürriyet Mahallesi olduğu zamanlar ama kaos hiç bitmiyor yani. Biz her gün oradan standart.
Kıl.
Kurşunlanma, bıçaklanma, kesme, biçme abi her türlü şey adli vakayı alıyoruz oradan. Bir gün vaka veriliyor bize. Vaka önce darp olarak verildi. Ben Yavuz Selim Devlet Hastanesi'nin içinden çıktım. Kartal Köprüsü'ne geldim. Vaka bıçaklanma oldu. Ondan sonra döndüm köprüyü, kurşunlanma oldu.
Bak hayır.
Dedim ki biz dedim nereye gidiyoruz?
<laughs> Yani sen gelene kadar perişan oldun.
Biz dedim gidiyoruz. Adamı dedim perişan ettiler. <laughs> Bizi dedim mahvedecekler yani. Ondan sonra velhasıl abi böyle bir cadde düşün. Böyle şey geliyor, U geliyor. Ben böyle caddenin köşeyi döndüm. En önde bak hayatım boyunca hiç unutmayacağım vakalardan bir tanesi. En önde elinde bir sopa, sopadan kan damlıyor. Bir çocuk var. Üstünde sadece atlet var. Atlet kıpkırmızı kan. Arkasından bir on beş yirmi kişilik bir grup geliyor. Abi bu hepsinin elinde böyle delici kesici alet.
Eyvah.
Dedim ki o zaman da kulakları çınlasın bak. İki Hatice ablayla beraber çalışıyorum. Abla dedim elim ayağım titriyor. Sol bacağımı kontrol edemiyorum. Zangır zangır vuruyor. Beni dedim bizi dedim öldürecekler bunlar burada yani. Aman tanrım dedim. Aman tanrım dedim. Ondan sonra abi mecbur ki şimdi girdim ya. Geri de dönemiyorum. İşin sıkıntılı kısmı orası.
Ya en kötüsü. Seni gördüler ya.
Hani diyor ya diyor ya. Olay yeri güvenli değilse olay yerine kaç.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama öyle bir şey yok.
Uzakta güvende bir yer. Abi nasıl olay yeri güvenli değil?
Öyle bir şey yok.
Düşüyorsun olay yerinin içine.
Aynen öyle. Ortada kal.
Vallahi düşüyorsun. Abi ben girdim mi? Nasıl biliyor musun? O grup ambulans sallıyor. Böyle ambulansın gidip gidip geliyor. Ben içeride ecel terleri döküyorum. Bak yemin ediyorum. Hani korkmadım desem yani şu an yalan söylemeye gerek yok.
Ya
Erkek yapmıyor. Korktum yani. Dedim ki bizi öldürecekler birazdan burada.
illa ki illa ki. Yani
Abi dedi ki Hatice abla, Samet çok hızlı dedi iniyoruz. Diğer Hatice ablayı arabada bıraktık biz. Çok hızlı iniyoruz. Yerde bir tane çocuk yatıyor bu arada kaldırımın üstünde. Hemen dedi bu çocuğu alıyoruz sedyenin üstüne. Hemen dedi gidiyoruz. Bak yemin ediyorum arabadan böyle kafamızı eğerek indik yani. Kafamıza taşlar, to- neler yağıyor. Ambulansın camı mamı kırıldı zaten.
Eyvah eyvah.
İndik. Sedyeyi çektim. O Hatice abla diyorum çocuğu şöyle tuttum. <laughs> Sedyenin üstüne atıverdim. Dedim ki, dedi ki bana koy dedi sedyeyi. <laughs> Koy. Koydum. Zaten panikten geberiyorum. Yolu bulamadım. Çıkamıyorum E beşe. Yemin ediyorum elim ayağım titriyor artık. E beşe çıkamıyorum. Yani kırk beş dakika oldu. Ben hala oralarda <laughs> oluyorum. Bir türlü yolu bulamıyorum yani. Hatice abla camdan uzattı kafayı. Ne oldu dedi. Biz dedi neredeyiz abi? Marmara'ya gitmeye çalışıyorum ben. Bu arada çocuk hiçbir şey yok. Konvers bir tip.
Hadi ya.
Tabii panikten bayılmış. O da bizim gibi aslında. <laughs> Olayın ortasında kalmış. Panikten bayılmış çocuk. Asıl vaka içerideymiş.
Eyvah.
Biz öyle bir olayın içine düştük ki öyle kaotik bir olay. Hiçbir kimse bir şey soramadık zaten yani. Ya diyorum ya olayın içine düştüm. Abi ambulansım sallanıyor. Her yerden taşlar geliyor, sopalar geliyor, bilmem ne yapıyor. <laughs> Abi ne bulduysam aldım kaçtım yani.
Bize ne oldu diyorum ya. <laughs>
Bize ne oldu ya? Bize ne oldu? Bu insanlığa ne oldu ya?
Bize ne oldu? Yani gerçekten Türkiye'de ben yaklaşık üç senedir Avusturya'dayım dediğim gibi. Burada da ambulansları görüyoruz biz. Ekipleri. Yani hiç böyle şeylerle karşılaştıklarını ben düşünmüyorum.
Burada şeye geldiği zaman, kavşağa geldiği zaman yalandan bir sireni öttürüyor.
Tabii tabii aynen.
Yani yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Başka bir şey yok yani. İnşallah e, ülkemiz bunları aşar yavaş yavaş. Yani sağlık personellerine olan şiddettir.
Ya maalesef son dönemde çok arttı.
Evet maalesef artık.
Artmaya da devam ediyor. Ama insanlara olan şeylerin suçlusu bizler değiliz. Biz sizin evinize yardım etmeye geliyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sokağa yardım etmeye geliyoruz. Hiçbir arkadaşım, hiçbir personelimizde art niyetle kimsenin evine gitmez. Ama ben tanımadığım adama nasıl art niyet gidebilirim yani?
Hiç kimse, hiç kimse en önemlisi şu var hocam. Hiç kimse gecikmek istemez.
Ya gecikmem bir de
Ben, benim de işim var, benim de gücüm var.
evet.
Ben de bir an önce yapayım görevimi, bitireyim. Ben de işime bakayım, gücüme bakayım.
Ya bir de şöyle düşün. Bir vaka geldiği zaman biz vakanın ciddiyetini anlayabilecek durumdayız zaten.
Tabii ki.
Siz ilk konuşma geldikten sonra şimdi tabletler var.
Ciddiyeti
Sen tablet zamanına yetiştin mi?
ben yok, yok bilmiyorum.
Ha. Şimdi tabletler var. Tablete düşüyor çağrı.
Öyleymiş.
Ondan sonra bakıyorsun ve hani eğer durum ciddiyse zaten hemen okuyup çık diye çıkıyorsun. Abi geç kalma gibi sistem senin geç kalmanı engelliyor zaten.
Hı hı.
Tablete vaka düştü. Sen eğer altmış saniye içerisinde hareket etmediysen her yerden telefonu çalmaya başlıyor. Tablet çalıyor, telefon çalıyor. Neredesiniz, niye çıkmadınız?
Muhtemelen telsiz falan da Bağırmaya başladı.
Tabii. Çünkü bu çok ciddi bir durum yani.
Hı hı.
E zaten sen trafikte siren açmak zorundasın.
Evet.
Gidiyorsun yani.
Ya trafikte de bir saygısızlık var zaten. Yani biz ambulansla ben de son senemde özellikle şoförlük yapmıştım. Kavşağa girdiğimizde bize yol vermemeler.
Ya o maalesef.
İnanılmaz yani benimle yarış yapmalar.
Maalesef. Maalesef.
İnanılmaz yani. Hiçbir ambulans e, boş yere siren çalmıyordur.
Ya şöyle biz de rahatsız oluyoruz. Ya şimdi insanlar dışarıdan duyuyorlar ya.
Evet. Biz içerisindeyiz.
Sanıyorlar ki biz onu keyfi çalıyoruz. Abi tepemde çalıyor benim. Bilmem kaç desibelle çalıyor tepemde. Bir müddet sonra bunu ben bir kere dinlemiyorum.
Evet.
yirmi dört saatte bilmem kaç kere dinliyorum bunu.
Evet.
İşte rahatsızlık veriyor. Biz de istemiyoruz.
Bizim hani böyle şey vardır ya arkadaşlar, sabah uyandığınızda telefonunuz çalar ve o sesi irkilirsiniz.
Hı.
Gündüz de o sesi duyduğunuz zaman böyle bir irkilirsiniz, böyle bir beyninizde bir şey olur.
Evet.
Bizde artık o sese bir irkilme geliyor ya.
Evet maalesef.
Gerçekten.
Nasıl analarını depreştirdin ama?
Evet, evet, evet.
<laughs>
Ama özlüyoruz. Özlüyoruz. yüz on iki ortamı olsun, hastane ortamı olsun.
Şimdi dediğim gibi bunun için yetiştirildik.
Evet.
Ee, ama hayat nerelere sürükledi, neler yapıyoruz.
Kesinlikle yani kim derdi ki Sıtkı dönerci olacak <laughs> yani.
<laughs> Ama iyi bir dönerci.
Ama yapıyoruz, evet.
Çok.
Seviliyoruz.
Evet.
Seviliyoruz sağ olsunlar Avusturya müşterilerimiz tarafından çok seviliyoruz. Biz de onlar için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah daha da güzel olacak.
Peki. O zaman katkıların için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.